96. Gazi Koşusu öncesinde Yıldızların Buluşması'nda yanımızda Yalçın Akağaç jokeyimiz var. Evet, duygu ve düşüncelerini almak isterim başlangıçta.
Harika bir gün. Öncelikle bu organizasyonu düzenleyen, emeği olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Başta değerli hocam Yaşar Atçı olmak üzere çok değerli büyüklerimle burada karşılaştım. Birlikte fotoğraf çekildik, hasbihal ettik, güzel konular konuştuk. Çok özlemişim hepsini. Çok değerli büyüklerimiz vardı burada. Efsane isimler.
Evet.
Tınay Adışen, Akın Özdeniz, Ahmet Atçı, Dede Mutlu, işte Süleyman abi zaten sürekli burada ekran önünde. Ertuğrul Can Kılıç, yani ismi şu an aklıma gelmeyen birçok büyüğümle muhabbet etme fırsatı buldum. Tekrardan bir araya gelme fırsatı buldum. O açıdan çok teşekkür ediyorum bu organizasyonu düzenleyen, emeği olan herkese.
Evet. Peki Gazi Koşusu deyince böyle aklında en belirgin bir anı olarak desek hangisini anlatabilirsin?
Birçok anı var benim.
Bir tanesini rica edelim o zaman.
İyi olarak tabii ki Grand Equinox kazandığım ve son Triple Crown sahibi isim Grand Equinox. Yarışçılığımızın 8 Triple Crown yapan safkanından bir tanesi. Ve en sonda bunu biz gerçekleştirdik. İşte 2001'den bu yana hala yapılamadı. Umarım Grand Equinox, Bold Pilot gibi efsane isimler çıkar. Birçok daha isim var aklıma gelmeyen şu an. Yarışçılığımızın bu tip şampiyonlara ihtiyacı var. Bu seneki yarışa dönersek çok önemli isimler var tabii yarışta. 22 hepsi birbirinden değerli safkanlar. Tümünün ayakları düz bassın. At koşar baht kazanır sözü vardır Üstad Hasan Saydam'ın. Onu ben her zaman söylerim. Ayrıyeten Gazi Koşusu birazcık da kadere, bahta dayalı bir koşudur. Öne çıkan safkanlar var tabii. Benim de favorim Final Dance ve Zala Bey. Dişilerden de Secret Power'ın çok şanslı olacağını düşünüyorum. Güzel bir koşu olmasını temenni ediyorum. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk adına 95 senedir kesintisiz yapıldı. Bu yıl 96.sı yapılacak. Bir asra yaklaştık. Bizim için çok anlamlı, çok değerli, tarif edilemeyecek büyüklükte bir koşu. Bu koşuya katılmak bile çok büyük gurur, çok büyük şeref. Kazanmanın prestijini, mutluluğunu zaten tarif edemem. Bir jokey olarak ben bunu bir kez yaşadım. Umarım yaşayamayan kardeşlerim, arkadaşlarım bu duyguyu tadarlar. Çok çok büyük bir koşu. Yarışçılığımızın mihenk taşı.
Çok teşekkür ederiz değerli yorumun için. Çok sağ ol. Sağlıklı günler.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum. Size de iyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkür ederim.